Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar.
Ayrılın, ayrılın.
Yine aynı şekilde canlı yayından alıntı görüntüleri arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Ekiple birlikte yavaş yavaş videolarımızı oturtturuyoruz arkadaşlar. Maçlar gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Daha iyi bir ekip İnşallah daha yavaş yavaş oturacak arkadaşlar.
Nasıl?
Tipimizi değiştireceğiz. Farklı şeyler yapacağız. GTA 5 oyunları gelecek. Daha çok PUBG Steam'de gelecek arkadaşlar. Onu da beklemede kalın arkadaşlar.
Şey yaptım mouse ayarlarını da yapmam.
Onun haricinde ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Direkt şöyle videomuza geçelim arkadaşlar. Yeni gelecek zaten. Setler vesaire var arkadaşlar.
Akşamdan eşitlendi şu an.
Onları da kaçırmayınız. Direkt şöyle videomuza geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Direkt şöyle oyunumuza geçelim. Hadi bakalım.
Şu an benim fare normalde uçuyor ama ekranda <laughs> kımıldamaya korkuyor.
<laughs> Ben bu arada PUBG Steam'i de yükledim ha. Onu da oynarız isterseniz. Adam hemen önümüzde bu arada.
Adam önümüzde.
Bekle bekle, bomba atıyorum, bekle. Çok sakin.
Nasıl? Nasıl?
Nasıl ölmedin lan?
Onun canı sıfır. Onun canı sıfır.
Helal. Nasıl ölmedi lan o?
Bilmiyorum da. Helal olsun.
Aynen orada.
Muhsin'i bu.
Helal.
Muhsin'i bu.
Molotof atıyorum.
Çatı hala dolu.
Yaktım birini. Direkt sol tarafta.
İkinci kat mı?
Yok yok, bitmiş burası. Bitmiş bitmiş bitmiş. Yapma be.
Karşı.
Tamam, ikinci kat. Yaktım ben herhalde onu.
Çektirmesin.
Yaktım onu ben.
Düş şey dans ediyor şu an.
Ekran niye gitti ya? Ne alabilir miyim? Burada adam.
Şurada adam.
Aldım onu.
Dikkatli.
Adama bak ya. Şunu bir basabilir miyim? Lütfen.
Ben de atmaya çalışıyorum da atmıyor.
Gelin abi. Gelin. Lan orası nere?
Lan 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 Mori. Lan Mori.
Lan oğlum.
Ya pompalıyla pusuyor merdivende bak.
Birini aldım, gerisi sizde.
Bitiriyor. Bitiriyor. Çıkın artık. Biri çıksın o merdivenden. Biri gelsin.
Helal.
Musun evladı ya.
Kusura bakma Mehmet abi.
Yumruklu yumruk. Yumruklu yumruklu.
Adam var lan orada.
Ne alaka o?
Ya ben mayın.
Fare hassasiyetini de ayarlamış. Ver bize.
Adam geldi ya.
I got supplies.
Ne verdi?
Bir bismillah tamam koyayım ya.
Groza verdi.
Ben alırım vallahi.
Ben Groza'yı alacaktım. <laughs>
Vallahi ben aldım.
Abi eğildim. Tamam derseniz abi ben çok
Biri
Watch out.
eğildim.
burada, biri burada.
Bot da bot, abi bot da abi önde. Bot bitiriyor.
Şu çatıyı alır mısın artık? Nerede o? Aha direkt aşağıda.
Biri maviden, biri aşağıda galiba.
Geçemedim.
Gel abi.
Furkan sana oynuyor biri.
Lan oğlum. Direkt burada.
Mehmet abiye dikkat.
Watch out.
Ya.
Nasıl ama?
Ben oynadım onunla.
Bana gelseniz biriniz, bana gelseniz portal açıp.
Abi dikkat et. Portal yok abi, portal.
Olsa zaten gelecek.
Olsa geleceğiz.
Bir kişiye takılmışsınız orada abi, atlasanız ayağa, çatıdasınız hala.
Lan zaten sana oynuyoruz ya.
Bak.
Yeah. Help.
Abi öl öl. Artık yeter öl. Ha o kadar mermi yedin öl.
Geliyor. Geliyor. Bekle. Lan vur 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 flex.
Beni tek bırakmam, beni bitirir.
Watch out. Help.
Yapma be.
Abi neymiş bu hafif makineler ya.
Abi çıldıracağım ya. Bak yumrukla yumrukla geliyorum ben.
Bitiriyor mu?
Bekle bekle. Bekle.
Watch out.
Aa, adam hala burada. Bak loot yapıyor.
Ses yok.
Loot loot loot. Allah. Düştüm yere bak. Yat lan aşağı. Git.
Awesome.
At kafası ya.
Şuna bak. Yanlış yere indim lan. Var ya ölüyordum az daha. 74 param var bu arada.
Watch out.
Oradalar mı?
Buradalar.
Tamam.
Hmm.
Okey gördüm. Burası da altımızda dolu bu arada. Oo fena kastı.
Bunlarda KNT var.
Helal.
Oha.
Helal.
Tek mermiye baydım.
Niye atlıyorsun Flex?
Ya benim in abi.
Şuradalar.
Bak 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 nasıl sıkıyor.
AVM var.
Vurdum.
Yakın oynarız bunlar ancak.
Oynayalım mı bunlara? Ne diyorsunuz? Gel.
Olabilir.
Flex sen oradan bizi koru.
Ama alan dışılar gelecekler. Gerek var mı?
Gelecekler mi? Bence gerek yok. Bence de gerek yok.
Yani o in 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 in.
Yapma.
Aman.
Ben şu hassasiyeti ayarlayacağım bu arada. Geliyorum.
Tamam abi.
Şey de olacak.
Ha.
Aa, araca bindiler. Oy vurdum biraz. Bayağı. Oha oha, o nasıl vuruş?
Bırak araca binsinler bırak.
O nasıl vuruş?
Bayılma bayılma bayılma. Bayılma geç.
Bir bakacağım ben bunlara ya, bekle.
Ben de bakacağım.
Bunun benzini bitebilir ama.
Tamam da aynı şekilde.
Yok, bunlar gitmiş. Yo, buradalar.
İçerideler daha içerideler.
Oy, ne yapıyorsunuz burada?
Bunlar daha çıkmaz. Gel gel evlere gelsene evlere gel.
Lan oğlum. Allah.
Gel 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 evlere gel evlere.
Allah, öldüm herhalde.
Yapma. Neredesin?
Öldüm gibi.
Dur portal açacağım.
Şuradalar.
Watch out!
Birisi portal açtı şu tarafa.
Watch out!
Birisi de soldan bakıyor.
Sana yakın portal açtım. Sana yakın portal açtım. Sana yakın bir portal açtım ben.
Lan oğlum geçsene lan. Lan geçsene lan oyun. Gerizekalı oyun. Bak nasıl beni darlamaya çalışıyorlardı oradan ha.
Hmm.
Of. Hala alan yiyoruz bu arada.
He yardılar.
Gidelim mi? Bende halı bir tane daha var. Nereye gittiler bunlar?
Bunlar gene çıkar karşı.
Dolu mu?
Awesome.
Ya değil. Değil değil bas. İni. Dolu değil. Oo loot da var. Aa bak buradalar buradalar buradalar.
Watch out! Marked a location.
Aynen gidiyorlar. Şunu bir depolayayım.
Gidiyorlar. Bu buggy'yi buraya nasıl çıkardınız? Tamam aracımız da var burada.
Aha birisi atladı.
Ben loot alıyorum az bir şey. 4x var.
Toki dolu.
Watch out!
M4'ü var. Helal.
Help!
Yapma.
Yok canı şey ya. Kişi. Bunda kask var mıdır? Olmaz mı?
Lan. Sen misin? Geçti arkadaşına. Evet 4 kişi. Oo, aldım yine baygını.
Helal helal. Gel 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 gel.
Gel. Aynı kişiyi baydım bu arada herhalde ya.
Bas sen bas. Geliyorum bas. Aynı kişi mi?
He. Diğer şeyi alacağım Toki.
Sıkıntı yok. İki baygın. Şuraya bak şuraya bak.
Oo.
Bak iyi ki oradan çıkmışız, adamın AVM'si var çünkü. Alanı versin bakayım. Dön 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 dön. <laughs> Dön.
Olan var ya.
Eve al eve ev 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 küçük ev.
Aynen aynen. Hadi bakayım.
Kaya alanda mı? Varsa ben farklı bir teknik yapayım. Allah kaya alanda. Sen orada kal ben burada kalayım. Ne diyorsun?
Olur.
Yeni alan gelene kadar. Dikkat et ama bayılma.
Okey. AVM'si var. Bakmayacağım çok ya. Aha. Sol tarafta biri.
Nerede?
Oha. Lan vuramadım.
Yapma be. Benim de yaralı. Geçeyim ben yerime.
3x sprey 3x sprey atamadım ya. Bak adam nerede biliyor musun tam olarak? Bak ışınlanmış bu tarafa doğru şu an.
Geçeyim yerime.
Geç geç. Sıkıntı yok. Bak adam farklı. Bunlar farklı ha bu arada.
Aynen.
Nereden sıkıyor geri zekalı?
Vurdum biraz.
Bomba atacağım oraya.
Diğeri nerede diğeri?
Patladı.
Adamsın. Diğeri de geliyor. Canı bir, canı bir, canı bir.
Helal. Helal helal.
Victory belongs to us.
Ellerine sağlık.
Sen de.
Güzel. Artı 27 puan.
Benim iki var ya. Çok alamadım ben.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 leş. 945 hasar yapmışım. Tamam. Gelin abi.
24.
Ver şunları. Ver şunları.
Ya senin ben var ya. Arkandan geliyor abi. Oha öyle bir kastı ki var ya.
Ne oluyor lan bura?
Ay, adam var.
Of ne güzel pik attım öyle. Bu canım basmam lazım. Bir saniye. Bir saniye sakin olunuz. Ah be. Ah be. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım PUBG Mobile videosu hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki PUBG Mobile videolarında görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.